Herkese merhaba, ben Hakan Arabacı. Bugün harika bir konumda caddeye sıfır, hatta bizim Atatürk Bulvarı'na sıfır, Carrefour'un tam karşısında şahane bir iki artı bir daire tanıtımımız olacak. Bilerek evin içerisinden başladık çünkü aşağısı çok kalabalık olduğundan dolayı, dış sesler çok fazla geldiğinden dolayı e, videoda kötü oluşum sağlamasın diye evin içerisinden başladık. Şimdi fiyatımız iki milyon üç yüz elli bin T L. Full eşyalı, eşyalar sıfırdan farksız. Hepsinin detaylarını tek tek vereceğim. Evin içerisinde bir lira bile şu anda ekstra yapabileceğiniz bir masrafınız bulunmuyor arkadaşlar. Konum harika. Buradan Altınkum'a yaklaşık dört beş dakika içerisinde yürüme sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde çarşıya çıkmak istersek de yaklaşık yedi sekiz dakika içerisinde de Didim çarşı merkezine yürüyebiliyoruz. Didim'in tam ortasındayız. Yani tam olarak şu anda orta kısmında yer alıyoruz. Etrafımızda süpermarketler, kafeler, restoranlar, bistrolar, e, alışveriş merkezleri, çarşıya yakın, hastaneye yakın, denize yakın, Altınkum'a yakın, her yere yakın bir bölgedeyiz ve her yere yürüyerek gidebileceğimiz bir mesafedeyiz şu anda. Motora, arabaya ihtiyacınız kesinlikle yok. Tabii ki de ihtiyacınız olacak ama günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, alışverişinize, marketinize, giyiminize, kuşamınıza bakabileceğiniz her yere şu anda yürüme mesafesindeyiz. Evimizin yaşı yaklaşık yirmi yaşa yakındır. Onu söyleyeyim öncelikle. Lakin evin içerisinde e, alçısından boyasına kadar, mutfağından mobilyalarından yer zeminlerine kadar her şeyi A'dan Z'ye değişmiş olup tamamen sıfıra yakın bir ev haline getirilmiştir arkadaşlar burası. Eşyalarla alakalı bir bilgi vereyim ve ufaktan gezmeye devam edelim. Şimdi eşyalarımız Didim Kartal Mobilya. Kartal Mobilya'dan alınmış olup gerçekten sıfıra yakın bir konumdadır şu anda. Neredeyse hiç kullanım sağlanılmadı burada. O yüzden şu anda bu eşyaları almaya kalkarsanız eğer ödeyeceğiniz minimum rakam yüz elli iki yüz bin lira arasında olacaktır. İddia ediyorum, bilginiz olsun. Beyaz eşyalarla beraber komple evin içerisindeki malzemeler şu anda yüz elli bin T L'ye geçecektir. Sıfırdan farksızdır. Kullanımı gerçekten neredeyse hiç yok diyebilirim sizlere. Şimdi hemen arka odamızdan başlayalım.
En arka odamızda bir çocuk odası olarak düşünülüp tasarlanmış bir odamız var. İki tane tekli yatak atılmış, bir tane gardırop konulmuş, ortaya da bir tane komodin bırakılmış. Bu odanın metrekaresi çok büyük değil. Hemen hemen yedi sekiz metrekare civarında bir oda burası arkadaşlar. Boydan boya bir penceremiz var. Perdeler e, hepsi dediğim gibi sıfır alınmıştır. Şimdi giriş yaptığımız zaman L bir koridorumuz var. Bu koridorun da en sonunda güzel bir banyo lavabo modelimiz var. Tavan yüksekliği çok iyi. Yani nereden baksanız şu anda üç metreye yakın bir tavan yüksekliği var burada. Belki de daha fazla. Gömme rezervuarı takılı. Güzel bir Hilton banyo modeli yapılmış. Dışarıya açılan bir penceremiz var. Burada bir duşakabin alanımız var. Şu şekilde böyle çift sürgülü kapıyla yapılmış. Sol tarafına duş başlığı verilmiş. Güzel bir banyo lavabomuz var. Tavana kadar fayans, duşakabin, gömme rezervuar, Hilton banyo hepsi tasarlanıp yapılmış. Yerlerimiz zaten tamamen laminat parke. Harika bir şekilde A'dan Z'ye her yer kapalı olacak şekilde güzel bir parke modeli yapılmış arkadaşlar bu evde. Yataklarımız burada çift kişilik yatak, iki tane komodin ve bir tane gardırobumuz bulunmaktadır. İstersen şöyle bir gardırobu da göster Baran, çünkü e, aynalı bir model, ahşap bir e, koyu renk seçilmiş ve bunlara uyumlu olarak set olarak da komodinler de aynı şekilde bırakılmış. Şimdi bu odamız da yaklaşık ne kadardır? on üç metrekare civarında güzel bir e, yatak odası da burada mevcut arkadaşlar. Hemen salon kısmına doğru ilerleyelim. Şimdi salon kısmına doğru ilerlemeden önce de şurada görmüş olduğunuz gibi genelde bunlar e, lüks sitelerde evlerin içine vestiyer olmadığı zaman kapı önlerine konulur şunlardan. Ayakkabılık olarak diye tasarlıyoruz biz. O şekilde geçiyor. Farklı bir şey olarak da kullanabilirsiniz. İki tane onlardan bırakmışlar. Vestiyer alanı için yapmak isterseniz bu iptal edilip buraya güzel bir vestiyer de yapılabilir. Sebilimiz mevcut. Sebil bile Beko markadır. Tüm beyaz eşyalar Beko marka. Hepsini söyleyeceğim. Bir termosifonumuz var arkadaşlar burada. yetmişlik aynı şekilde Beko marka. Burada ahşap, yine ahşap bir masa modeli. dört kişilik bir masa takımı mevcut. Evde Beko olmayan tek şey ee, televizyon. Vestel marka o da. Yine markası mevcut. Çok güzel bir Atatürk tablomuz var. Tam köşe başına sığmış. Tam da yakıştığı yerde. Harika olmuş. Güzel görmüş olduğunuz gibi bir e, orta sehpa masası var.
L koltuğumuz var. Antrasit gri bir L koltuk. Beko markanın kliması. Aynı şekilde Beko markanın çamaşır, bulaşık ve buzdolabı takımı da burada mevcut. Beyaz arkadaşlar hepsi. Şimdi e, genelde evlerde, hatta villalarda bile bulaşık makinesi ile çamaşır makinesini aynı anda koyacak bir mutfak göremiyoruz çoğu yerde. Burada gerçekten mevcut. İkisi de aynı yerde duruyor. Burada gördüğünüz gibi e, tezgah üstü elektrikli bir ocak takımımız var. Dolap kapaklarımız komple beyaz. Mermerimiz granit. Tezgah arası da güzel bir fayans modelimiz var. Buzdolabı yeri sağ tarafta ve yaklaşık da otuz metrekareye yakın bir salon mutfak kullanım alanı da burada bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi burada gerçekten dediğim gibi konum çok önemli. Şimdi ufaktan balkon alanına çıkalım. Zaten orada bitireceğiz. Ve burada manzarayı görün istedim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir e, dört kişilik bir masa takımı var burada. dört kişi biraz zor sığar buraya ama iki üç kişi oturabilir büyük ihtimalle. Güzel bir masa atılmış buraya, zaten burada mevcut. Hafiften böyle yuvarlak daire şeklinde gelen bir balkonumuz var. O yüzden oturumu rahat olabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşıda Carrefour market var. Ee, Atatürk Bulvarı'ndayız. Carrefour zaten Didim'in tam orta kısmında yer almaktadır. Çoğu insan bilir. Karşı tarafta E S iki var, Burger King var. Alt tarafımızda Cadde Bistro var. Sol tarafımızda e, Tavuk Dünyası var. Az ileride Starbucks var. Yani şu anda Didim'in gerçekten tam ortasında bulunan köşe başı hem de ön cepheli olan muhteşem bir konuma sahip evindeyiz. Evin fiyatını en çok belirleyenlerden bir özelliği konum. Gerçekten konumu ve tam köşe başında olup ön cepheye bakıyor olması. Böyle caddeye sıfır, hatta Atatürk Bulvarı'na sıfır ön cepheli yer bulmak çok zor. Bulsak bile ee, satışı çok zor oluyor. Yani insanlar satmak istemiyor bu tarz evler aldığı zaman. O yüzden böyle yerler birazcık veli nimet gibi e, gözde yerler oluyor arkadaşlar. Evin full eşyalı olmasının çok büyük avantajı var. Eşyalar gerçekten sıfır. Yani e, sonuna kadar kefilim çünkü yazdan beri mal sahibinin de biliyorduk durumunu. Takas yapıp buradan çıktı. Şu anda yeni sahibi aynı şekilde hiç ellemeden satıyor. Eşyaların maksimum kullanım süresi yirmi günü geçmiyor. Zaten yurt dışında yaşayan bir müşterimiz vardı bunun içerisinde. O yüzden zaten hiç kullanmadılar biliyorsunuz ki. iki milyon üç yüz elli bin T L'den şu anda Atatürk Bulvarı'na sıfır, caddeye sıfır, ön cepheli, şahane, masrafsız bir ev sunuyoruz sizlere. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.